Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Prime Video'da oynatma sorunu nasıl çözümlenir, nasıl giderilir, oynatma sorunundan nasıl kurtulabilirim tarzındaki sorulara bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detaylı olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Sorunun sebebi güvenli internet hizmeti olabilir. Güvenli internet hizmetini kapatıp tekrar bir deneme işlemi yapın. Abonelik bilginizi kontrol edin. Yani ödemede herhangi bir sıkıntı var mı? Ödeme işlemi düzenli olarak yapılmış mı? Bunları kontrol edin. Tüm bu kontrolün neticesinde Prime Video'daki oynatma sorunundan kurtulabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.